Dünyaya Arakan çağrısı yaptı. Değerli izleyenler, hepinize merhaba. Sandık kanalına hoş geldiniz. Türkiye ve dünyadan son dakika gelişmeleriyle sizlerleyiz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Birleşmiş Milletler Bangladeş'teki kamplarda yaşayan yaklaşık bir milyon Arakanlı Müslümanın unutulmaması için uluslararası topluma çağrı yaptı. Mülteciler Yüksek Komiseri Grandi, yıllardır Arakanlılara ev sahipliği yapan Bangladeş'e ve mültecilere dikkat çekmek, uluslararası toplumun desteğini hatırlatmak için buradayım dedi. Bangladeş'te Arakanlı Müslüman sığınmacıların kaldığı kampları ziyaret eden Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiseri Grandi, gazetecilerin sorularını yanıtladı. Grandi, Afganistan ve Ukrayna krizleri sırasında Arakanlıların içinde bulunduğu kötü durumun unutulmaması için kampları ziyaret ettiğini söyledi. Yaklaşık bir milyon mültecinin unutulmaması için uluslararası topluma çağrı yapan Grandi, yıllardır Arakanlılara ev sahipliği yapan Bangladeş'e ve mültecilere dikkat çekmek, uluslararası toplumun desteğini hatırlatmak için buradayım dedi. Myanmar'ın Arakan eyaletinde iki bin on ikide Budistlerle Müslümanlar arasında çatışmalar çıkmış, olaylarda çoğu Müslüman binlerce kişi katledilmiş, yüzlerce ev ve iş yeri ateşe verilmişti. Arakan'daki sınır karakollarına yirmi beş Ağustos iki bin on yedide düzenlenen eş zamanlı saldırıları gerekçe gösteren Myanmar ordusu ve Budist milliyetçiler kitlesel şiddet eylemleri başlatmıştı. Birleşmiş Milletler'e göre Ağustos iki bin on yediden sonra Arakan'daki baskı ve zulümden kaçıp Bangladeş'e sığınanların sayısı dokuz yüz bini geçti. Uluslararası İnsan Hakları Kuruluşları yayımladıkları uydu görüntüleriyle yüzlerce köyün yok edildiğini kanıtlamıştı.